Keşke ben de yer alsaydım dediğim bir proje oldu mu?
Çimen Show. <laughs> Sizi güldüreceğiz diye önden para toplamak çok büyük bir cüret aslında.
Ayşe sizi güldüreceğiz önüne para toplayan kim? <laughs> Oturup bana
<laughs> Donat, donat diye para geliyor.
sağdan soldan fareye bak.
<laughs> Arkamdan şunun denilmesini çok istiyorum. Ya Ayşe bu parayı nereden kazandı ya?
Evet, NetD'nin bizler için hazırladığı soruları Ayşe Balıbey ile birbirimize soracağımız dünyada kimsenin aklına gelmeyen bir formatta.
<laughs> Ben Ayşe Balıbey, sen Cem İşçiler.
<laughs>
<laughs>
Ya bu ne ya kendi kendine?
Evet arkadaşlar, şimdi Netd'nin bizi ağırladığı bugün de Cem'le birbirimize ilk kez duyduğumuz soruları soracağız ve sizin için cevaplayacağız.
Hakikaten bakmadık. Ayşe baktı tuvalette ama ben bakmadım.
Buyurun başlayın Cem Bey.
İlk soruyu ben soruyorum sana. Ayşe kimdir?
<laughs> Ayşe Balıbey'dir her şeyden önce.
Ayşe kimdir? Bize kendini üç kelimeyle anlatır mısın?
Hayalperest. Herkesi kendim gibi bilmem en kötüyüm diyormuş. <laughs> Çocuk ruhlu ve çalışkan. Üç kelimeyle anlatabilirim.
Ayşe sen buna hazırlandın mı?
Yo.
Ben mesela bana sorsan hayatta aklıma gelmez.
<laughs> Evet öyle biriyim ama sen de söylüyorsun zaman zaman.
Çocuk ruhlu, hayalperest. Evet.
Cem kimdir? <laughs> Bize kendini üç kelimeyle, hadi sen dört kelimeyle anlat. Hadi.
Tamam. Hayalperest. Çocuk ruhlu. <laughs> Konuşkan.
Aa, Cem Balıbey hoş geldin <laughs> programımıza.
<laughs> Bir anda Ayşe Balıbey.
Gerçekten söyle. Üç kelimeyle ben seni tarif ederim mesela, sen de et.
Sen beni üç kelime anlatın çünkü sen benim üç kelime beğenmeyeceksin muhtemelen. <laughs>
<laughs> Onu da montajda atacağım muhtemelen.
Benim ağzımı yerleştir.
Cem'i üç kelimeyle tarif edersem eğer, hep uyumak isteyen, <laughs> onun bir adı var mı bilmiyorum.
Hep uyumak isteyen üç kelime bitti mi?
<laughs> Çalışkan, çok iyi niyetli, aşırı iyi niyetli ve çok sevecen.
<laughs> Hep uyumak isteyen. Çalışkanım. Canım benim.
Bunları söyleyebilirim. İyi niyetli, sevecen ve çalışkan bir adamsın.
Çalışkanım. Çok iyi niyetliyim ve çok çalışkanım. Ay çok sevecenim.
<laughs> Buradan bekar kızlar eklesin, telefonu <laughs> veriyorum biraz.
İnşallah altı geçmezler. <laughs> Saçma sapan.
<laughs>
Sence anlatamadım nasıl gidiyor?
Ben başladığımda bu kadar çok dinleneceğimizi gerçekten düşünmemiştim. Çünkü bir de sizin vasıtanızla herkese teşekkür edelim. 100.000'e yakın indiriliyoruz haftada. Çok da güzel fikirler ve projeler de geliyor Anlatamadım'la ilgili.
Evet.
Peki anlatamadım senin için nerede, Çimen senin için nerede? Ben sana sorayım.
Çimen biraz daha önde çünkü Çimen...
<laughs> Daha çok kazanıyorsun.
Çimen'de daha çok kazanayız. Hayır, sadece ondan değil. Çimen'de gözüküyoruz.
Hı hı.
Ben sana söylüyorum 50 kere kameranın karşısına geçsen hep ne giyeceğim ne giyeceğim derdinden. <laughs> 3 gündür Ayşe ne giyeceğim ne giyeceğim diye onu konuşuyoruz.
Gerçekten bu doğru bu arada. Ne giyeceğimi bilemedim ve gördüğünüz gibi 15 dakika önce seçmişim gibi. <laughs>
Şey ama Çimen tabii görsel olduğu için daha önde. Çünkü anlatamadım podcast seyircili, bayağı organizasyonu var.
Ve seyircili de Çimen.
Sen de anlatamadığında kayıt alıyoruz sadece. Keşke ben de yer alsaydım dediğim bir proje oldu mu?
Çimen Show. <laughs> Gerçekten bu arada geldim ve konuk oldum Çimen Show'a. O kadar eğlendim ki çok da izlendi o bölüm gerçekten.
Çok güzel oldu. Evet. Aynen.
Cem şu an komedyen olmasaydı ne iş yapıyor olurdu?
Tekstilci. <laughs> Zaten tekstil yapıyordum. <laughs>
Yapıyordun ama keyif almıyordun ondan herhalde.
Tekstil yapıp keyif alan var mı? Of bayılıyorum şu tekstil ya diye kumaşları okşayan var mıdır acaba?
Var ya, Versace falan herhalde <laughs> bayılıyordur.
Versace'de tekstil mi yapıyor Allah aşkına? Yani Versace ile Zeytinburnu'ndaki <laughs> tabii canım.
Biraz da estetik yaptırıyor onlar.
Zeytinburnu'ndaki konfeksiyon atölyesiyle Dolce Gabbana aynı işi mi yapıyor yani? Benimle ilgili en saçma anın.
Seninle ilgili en saçma anım herhalde podcast'imizin ilk bölümüne Fenerbahçe formasıyla gelmendi <laughs> çünkü. O gün Cem'in annesi evini taşımıştı ve Cem'in bütün kolilerini yapmıştı. Evde bir sabun diş fırçası bile bırakmamıştı.
Bu arada taşınmamıza bir hafta kaldı taşıdı annem. Annem öyledir yani.
<laughs>
Daha benim o eve geçmeme bir hafta var. Annem donlarıma kadar almış yani.
Ve Cem de evde bulduğu, bir gün önce ona hediye edilen galiba Fenerbahçe Spor Kulübü'nden.
Aynen, kulüpten bana şey geldi. Forma hediyesi gelmişti. Normalde onu eve falan asarsın. Ben hemen gidip hiçbir şeyim yok. Çıplağım yani.
Koşa koşa podcast'e geldi. Ben de maç var o gün zannettim.
Onunla podcast'ım var.
Dedi ki hayır ev taşınıyor ve başka <laughs> kıyafetim yok. Cem İşçiler birini seçmek zorunda kalsaydı neyi seçerdi? YouTube mu, podcast mi? Podcast mi, podcast mi? <laughs>
Ben mi şey mi? YouTube.
Aşkım Adriana Lima mı ben mi? <laughs>
Tabii ki sen Lima. <laughs> YouTube hayatım.
Peki YouTube mu?
Tabii canım, net YouTube.
Puh, yazıklar olsun sana.
Oh, ne diyor, ne yapıyorsun be? Şu an yazmasaydın avukatlık, şu an yazarlık yapmasaydın anlamında herhalde. Avukatlık mesleğini yapmaya devam eder miydin? Çok yaptın ya.
Etmezdim.
Çok yaptın ya.
<laughs> Etmezdim çünkü avukatlık benim ruhuma uygun bir meslek değil. Bence avukatlık da beni yapmazdı. <laughs> Ben senden bir şey olmaz derdim. Avukatlık yani hukuk okumaktan çok mutluyum bu arada. Ama meslek yapanlara saygım sonsuz, çok da kıymetli bir meslek ama benim ruhuma uygun değil. O yüzden mutlaka başka bir şey yapardım. Çocuk kitapları yazardım, yine bir şeyler anlatırdım. Ama yapmazdım avukatlık.
Sence insanları güldürmek mi daha kolay, ağlatmak mı?
Bence ağlatmak.
Darmadağın hayat bitiyor, umudum yorgun.
Çünkü bizim insanımız ağlamaya da çok teşne ve müsait olduğu için ve zor şartlar altında yaşadıkları için herkese bin tane de derdi olduğu için herkesin gözyaşları böyle göz pınarlarının kenarında duruyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hepimiz öyleyiz aslında.
Evet.
Ağlamak çok kolay. Gülmek için nedense hep seninle de konuştuğumuz şey podcast'te. Biz biraz daha kendimizi kasıyoruz ve tutuyoruz yani. Ya da birileri bizi güldürmek için sahneye çıktığında hadi bakalım güldürebilecek mi diyorsun. Haklılar da bu arada. İnsanlardan para alıp sonra stand-up yapmak ve sizi güldüreceğiz diye önden para toplamak çok büyük bir cüret aslında.
Ayşe sizi güldüreceğiz önüne para toplayan kim? <laughs> Oturmuş bana.
<laughs> Yani işte aslında bunu işte bilet uygulamaları yapıyorlar yani.
Vallahi güldüreceğiz ya. Tabii tabii.
O yüzden insanlar da para verdiği için canları sıkılıyor <laughs> biraz herhalde. Gülmemek istiyorlar ama.
Evet, Ayşe Balıbey sanat camiası bitirdiği sohbetiyle.
Benimle ilgili hatırladığın en saçma anın nedir?
Şimdi Ayşe ile buluşmak çok zor. Yani saati zaten hiç uymuyor. Mesela 1'de buluşacaksak 1.30 gibi 2.30'da buluşalım mı diyor. Yani normalde mesela 1'e geç kalan kişi 11 gibi yazar. Ya ben 1'e yetişemiyorum. Bu 1'den sonra yetişemeyeceğim de ben o sıra gelmiş oluyorum. Bir. İkincisi geçen gün Ayşe kendi evinde mahsur kaldı. Kendi evinden beni aradı ki ben evde mahsur kaldım. Ben evde deyince ben de başka bir evde diye düşündüm herhalde. Yani birisinin evinde kaldı. Kendi evinde anahtarı evi temizlemeye gelen ablaya vermiş. Abla da evi temizlemeye gelemediği için bu evde kalmış. Kapıda kilitli. Barış da kocası çıkarken kilitlemiş. Evde böyle oturuyor. Aklına gelmiyor ki çilingir arayayım da çilingir kapıyı açsın. Yani Geç kalmakla ilgili 1000 tane donesi var. 1000 tane ve ben ona dedim ki ya Ayşe dedim ki Ayşe dedim çilingir çağır.
Ama hepsi de doğru. Hiçbirini uydurmuyorum.
Oo ne kadar mantıklı diyor. Ne kadar mantıklı tabii. Sanki dersin 16 yaşında.
O ana kadar aklıma yok. Çünkü ben stres olduğumda kilitleniyorum biliyorsun ve düşünme yetimi <laughs> kaybediyorum.
Yalnız ama çilingir öyle geliyor mesela. <laughs> Gel, gel, gel şu B16 daire 4'ü aç.
Ay gelmiyordur herhalde.
Ben de yokum ortada.
Çilingirler niye hırsızlık yapmıyor? Allah'tan korktukları için. <laughs> İzleyici odaklı bir iş yapıyorsun. İzleyicilerle ilgili en komik anın ne? Bir sürü çimene izleyici geliyor yani her hafta.
Ya yayınlayamadığımız kısımlar oluyor en sevdiğim. Kendi içimizde güldüğümüz.
Mecburen montajda giden.
Evet yani seyircinin gaza gelip anlattığı. <laughs> Sonra ben ne anlatıyorum deyip onu asla yayınlamayın ama bizim orada gülmüş olduğumuz çok anı var. Onları izlemek için de blitz.com. <laughs> Yapmaktan hiç hoşlanmadığın şey nedir? Zorunluluktan dolayı yaptığın bir şey var mı?
Var spor. <laughs> Ya çünkü çok o kadar istemeyerek yapıyorum ki sporu. Yani spor benim için bir yaşam biçimi diyen insanların böyle kafasını tekmelemek <laughs> istiyorum. Yani o kadar sinirimi bozuyorlar benim. Ve işte kendiliğinden sağlıklı beslenen insanlar falan, bunların hepsine savaş açmış durumdayım. Çünkü ben ruhu şişman bir insanım ve <laughs> hareket etmekten hoşlanmayan biriyim ama hayat çok acımasız ve rekabet kaliteyi arttırıyor <laughs> bildiğiniz gibi. O yüzden rakiplerim inanılmaz ince ve kaslı. Mecburen yürüyorum, her gün 10.000 adım atıyorum ben de. Peki sence kim daha komik? Mesut Süre mi, Fazlı Polat mı?
Ya şimdi o sorunun kim daha komik, kim daha...
Bu soruları bu arada arkadaşlarımız hazırladılar.
Evet hazırladı aynen.
Netd'deki çok sevgili editör arkadaşlarımız.
O böyle kim daha uzun, kim daha uzun gibi bir soru değil bu mesela.
Bence çok başarılı sorular.
Kim daha hızlı koşuyor da bile cevaplanabilir mesela. İnteraktif komedide Mesut abi böyle sohbetlerde fazla biraz daha farklı bir mizahı var.
Sahne gösterisinde daha ön plana çıkabiliyor.
Çok komik evet.
Sen de bu arada interaktif ve seyircili programda <laughs>
Ben her anlamda daha komik. <laughs> Gereksiz kendime övüyorum. Ayşe'nin bir günü nasıl geçiyor?
Bir günüm işte az yemeye çalışarak <laughs> 10.000 adım atmak için kendimi zorlayarak işte yürüyüş yapıyorum, yemek yiyorum. Seninle podcast'i konuşuyoruz ya da işte daha başka projeleri konuşuyoruz. Bir senaryo yazıyorum bir yandan. O senaryoyu yazmakla geçiyor. Onun dışında ailem, eşim, arkadaşlarımla herkesin nasıl geçiyorsa günüm, rutinim. Maalesef 2-2,5 saati trafikte geçiyor eğer Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçeceksem. Peki Cem'cim, senin hayattaki en büyük hayalin ne? Yani böyle olsa muhteşem olur hayatım dediğin.
Benim hayattaki, kendi hayatımdaki hayalim benim hayatımla ilgili değil.
Toprakla ilgili.
Toprakla ilgili. Onun iyi bir oğlumla ilgili.
Oğlunla ilgili yani, bilmiyorum.
Toprakla ilgili bilmeyen şey. Toprak benim hayalim. O toprak tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda benim hayalim.
<laughs>
<laughs> Yuvadır kuşları, örtür toprağı. <laughs> Can verir doğaya.
Evet, hayalin ne oğlunla ilgili? En büyük hayalin?
Şimdi ben bir hayatı yaşamanın başarılı olmak için yeterli olmadığını düşünüyorum.
Çok da doğru düşünüyorsun.
Evet, çünkü hepimiz değiliz.
Çünkü biz Ali Koç değiliz. Dedemizden babamızdan miras kalmadığı için bir hayat aşırı zengin olmamız için çok yetersiz arkadaşlar.
Evet. Çok yetersiz. Bir de bizim dedemiz 1926'da kurmamış bir tane bilmem ne fabrikası.
Anasını satayım, bizi de saldılar ailemiz. Karetta karetta gibi denize ulaşmaya çalışıyoruz yıllardır. <laughs> Yani yaşamaya çalışmaktan para kazanamıyoruz ki, hayatta kalmaya çalışıyoruz sürekli.
Aynen öyle. O yüzden ben oğlumun bir önceki hayatını yaşamak istiyorum şu anda. Ki ona bir şeyler sağlayabiliyor ama şu an pek başarılı gitmiyor. <laughs> Aynı sorunun tersi, Ayşe'nin en büyük hayaline.
Benim en büyük hayalim şu ya. Ya arkamdan şunun denilmesini çok istiyorum. Ya Ayşe bu parayı nereden kazandı ya? Benim arkamdan böyle o kadar <laughs> çok param olsun ki. Herkesin aklında bu soru olsun.
Ben böyle hayatta böyle hayal görmedim. Allah belanı versin. Böyle bir hayal görmedim.
Yani herkes bunu düşünsün, bu insanlara dert olsun istiyorum, anladınız mı?
Benim arkamda dedikleri şey de şu. Abi senin tepeden açılmış mı ya? <laughs>
<laughs> Bunu desinler çok isterim gerçekten. Ben çok çalışayım, çok para kazanayım ama böyle hiç kimse bilmesin ve bir anda deli gibi zengin olayım. Hani işte sen de çok zengin ol tabii ki ama en çok ben. <laughs> Peki Cem İşçilerin korktuğu bir şey var mı hayatta? İşte fobi gibi yani. Böyle gelecek kaygısı gibi bir şey değil.
Ha, yani fizik hani böcek möcek gibi.
Evet evet, fiziksel bir şey.
Spesifik ben böyle <laughs> çok olmadık bir şekilde ölmekten korkuyorum. Abi mesela
Mesela kafana avize düştü filan.
mesela ne bileyim, anladın mı? Ama benim hatamdan da. Mesela avize yaptıracağım, yaptırmamışım, tamam mı? Tabii ben sallanıp sallanıp duruyor. Sabah bir kalkıyorum, kalkamıyorum yani.
Ben de şeyden çok korkarım. Hani böyle yürüyorsunuz ya yollarda, böyle büyük büyük saksıların altından geçiyoruz. Donk diye kafama saksı düşecek.
Ha, çat. Ha.
Ay daha zengin olmadan ölmek istemiyorum.
Ve bekle.
<laughs> Lütfen saksılarınızı iyi bağlayın.
Sence kim daha komik? Cem İşçiler mi, Fazlı Polat mı?
Bunu sormana bile gerek yok. Tabii ki Ayşe Balıbey. <laughs>
Bence buradaki sizce kim daha komik sorusu daha komik. <laughs>
Ben sana çok gülüyorum zaten, bunu sen de biliyorsun. Fazlı'nın gösterisine henüz gitmedim. Bir fikrim yok ama senin stand-up'ına da gidiyorum. Her hafta program da yapıyorum. Çimen'i de izliyorum. İkinize de ayrı ayrı çok gülüyorum ama sana çok çok gülüyorum kardeşim.
Bebeğim benim.
Yapmaktan hiç hoşlanmadığın bir şey var mı? Ya bir rutinin mesela yani. Allah kahretsin. Keşke yapmasaydım dedim.
Kendimin yaptığı ama ikincisini söylesem olur mu?
Evet ama yapmaktan hiç hoşlanmadığım bir şey.
<laughs> Bugün mesela kuru temizlemeciye bütün kıyafetlerimi verdim, sonra çok pişman oldum. Niye dedim?
Neden?
Evde yıkamıyorum ki.
Bu da senin tembelliğinden kaynaklı.
E işte sonra kendi kendime bir ton kızdım yani yolda yürürken. Vermiş oldum, geri de alamadık.
Evet, vaktin de var aslında.
Abi vazgeçtim deyip bir çuval şey verdim adama bir de.
Hadi düşünsene geri aldın, adam diyecek manyak.
Bir de adama gereksiz anlattım biliyor musun? İşte ben tek yaşıyorum da buradayım da işte biz ayrıldık da falan. Ne diyorsun abi? <laughs> Adam kuru temizlemiyor. Adam ütüyle böyle bana bakıyor. En büyük korkun.
He.
En büyük korkum fare. Çok korkarım. Farenin yani gördüğüm bir yerden dışarıda görsem içeride iğrenmek değil ama.
Dışarıda görsen de mi? Ne yapayım? Fare bir şey yapmaz ki.
Bilmiyorum işte küçüklüğümde annem öyle derdi. İşte kulağımızı mı kemiriyormuş, ne yapıyormuş? <laughs> Farenin olduğu yerde böyle sweatshirt, kapşonlu sweatshirtle yani var denen bir mesela yerde. Amsterdam'da mesela kanallar var ya hep. O kanalların hep etrafında fare var. Biz de ucuz olsun diye 10 liralık bir otelde <laughs> kalıyorduk. Hostel yani. Tam böyle korku filmleri çekilen bir yer böyle. 10 kişi bir banyoyu kullanıyor falan. <laughs> 10 lira veriyorsun ama böyle orada sarı hummayla dönüyorsun. Ondan sonra orada fare çıkmıştı. Ben hayatımda ilk kez bankta yatmayı düşündüm. Amsterdam'da bir bankta. Bir de fare üfleyerek yiyor biliyorsun.
Ne? Nasıl böyle yapıyor?
Bilmiyor musun?
O şey ama bebeğim.
Evet, siz bilmiyor musunuz bunu arkadaşlar? Üfleyerek, kulağını üfleyerek yiyor.
Bazı insanlar çok sıcak oluyor ya. <laughs> Soğutuyor. Yani ne, ben hiç fare üfleyerek duymadım.
Ayağını ve kulağını, bunu dinleyenler ne olur yorum yazsın. Üfleyerek ısırdığı için hiç anlamıyormuşsun da. Bakışlar.
Şimdi biri bizi üfleyerek yiyince biz yendiğimizi anlamıyor muyuz? Bir kalkıyorsun böyle yüzünün burası yok. Ha demek üfleyerek yemiş. Bir doğum günü pastası mıyız biz?
Ben öyle biliyorum.
Fareye bak. İyi ki doğdun Ayşe.
Bu benim küçüklüğümden beri fobim gerçekten.
Fareler üfleyebiliyor mu?
Üflüyor tabii. Ratatouille izlemedin mi?
Ne?
<laughs> Benim bir <laughs> üfürükçü fare, cinci hoca gibi fareye bak, üfürükçü.
Üfürükçü fare hoca.
<laughs> Fare cin çıkarıyor.
Fare muska yazmış.
<laughs> Donat, donat diye fare geliyor.
Sağdan soldan fareye bak.
Çok güzel bir soru sormuş arkadaşlarımız. Ben de sana sormak istiyorum ve çok merak ediyorum. Tekrar taşınmayı düşünüyor musun Cem?
Zaten bir yıl ödedim.
Ödedi. Artık taşınamıyor arkadaşlar, rahatız. Peki son sorun geliyor Cem.
O son soruya mı geldik?
Ve bu soruyla ilgili benim de güzel bir anım var.
Evet.
Senin de çok merak ediyorum cevabını.
Bakalım.
Ünlü olduğunu ilk ne zaman fark ettin?
Ünlü mü oldum?
Evet. <laughs>
Tabii ki ilk ben Marmaray'da yıllar evvel o zaman Vine döneminde biri böyle uzun uzun bana bakıyor, tamam mı, uzaktan çocuk. Ben de şimdi birinin bana bakması bir problemdir ya şimdi.
Evet.
Biri bana bakıyor, ben de ona böyle yapmıştım. Hani hayırdır dedim falan. Çocuk böyle yapmış, çok seviyoruz demişti. Oğlum sen hani normal sıradan bir insana Marmaray'da böyle bakıp orası hayır deyince çok seviyoruz dese dersin ki neyi seviyorsun kardeşim, eve gidip geliyorum, işe gidiyorum ben. Hani aklıma gelmiyor ki Vine'ımı görmüş olma ihtimali. Onunla tartışmıştık çocukla.
<laughs> Ya biri seni tanıyor diye nasıl tartışabilirsin?
Hani yumruk yumruğa az kaldı, yumruk yumruğa kavga ediyorduk az kaldı çocukla. Yani ünlülük değil de birilerinin beni tanıma ihtimali olduğu gerçeğini o zaman idrak etmiş.
Ya da yaptığın işin karşılık bulması.
Tabii şimdi gelenler zaten bizle konuşanlar aşırı mutlu ediyorlar yani.
Evet.
Benim bir kere önümü kesti bir çocuk. Arabayla önümü kesti. Ben arabada değilim yani, duruyorum öyle. Abi nereye gidiyorsan bırakacağım dedi. Sonra abartmıyorum. Başkası da onun önünü kesti. Abi ben bırakayım dedi. Bir anda bir gerginlik oldu.
Ay ne güzel.
O bırakacak, ben bırakacağım. Halbuki ben de bırakılmam gereken bir şey yok. Çok yakın bir yere gidiyorum yani.
Sen de Marmara'ya binip <laughs> oradan uzak.
Sonra sen dedim kardeşim sen onun arabasına git, bu arabayı dedim bana bırak. <laughs> Avukatlığı
Tekrar ederim.
Ayşe kimdir? <laughs> Diye dönmüşecek sayfa. <laughs> Avukatlığı bırakmaya nasıl karar verdin? Neden karar verdin?
Avukatlık beni bıraktı <laughs> arkadaşlar. Daha önce de anlatmıştım bunu. Sizlere de bir kere daha anlatayım. Ben Alaçatı'da aylar öncesinden bir otel rezervasyonu yaptırmıştım ve <laughs> tatile gitmem gerekiyordu Haziran ayında. Ve Haziran ayında daha adli tatil olmuyor. İki tane de çok önemli müvekkilim var. İş hukuku davalarına bakıyorum o zaman. Ve dedi ki benim çalıştığım müvekkil, Ayşe Hanım dedi, biliyorsunuz 8 Haziran'daki dava çok önemli, buradasınız değil mi? Ben de dedim ki burada değilim. <laughs> Çünkü ben 12 ay önceden taksitini ödemeye başladım. Tatile gitmek zorundayım kardeşim, yanıyor yoksa. Adam dedi ki nasıl burada değilsiniz? Dedim ki yani işte benim başka bir duruşmam var. Yalana bak.
Alaçatı'da.
<laughs> Foça'da, Foça Adliyesi'nde. Ondan sonra zaten dedim neyse mesele halledilir yani, sıkıntı yok dedim. Dedi ki olur mu Ayşe Hanım, olmanız lazım bu duruşmada. Dedim ki ya beyefendi, bu dedim davalar, işte sorunlar hep bizim uydurduğumuz şeyler. Yani bizim ön yargılarımız, çatışmalarımız. Halbuki dedim birbirimize iyi yaklaşsak, daha iyi işçimizi anlamaya çalışsak, o da işverenimizle daha saygılı olsa, bence dedim bu sorunlar kalmaz. Bence siz dedim davanızı geri almayı bir düşünün. Dedi ki Ayşe Hanım, adam beni baltayla kovaladı. <laughs> Siz dilekçeyi okumuyor musunuz?
Ya bu arada davaya balta daha hakimdir yani.
<laughs> Öyle mi?
Balta daha hakim davaya.
Abi o zaman ben şey yapayım ya, istifa edeyim. <laughs> Çünkü Alaçatı'ya gitmem lazım. Size daha iyi bir avukat bulun. Şaka yapıyorum bu arada. Yok yapmıyorum, gitmişim. <laughs> Çok da güzel yanmıştım gerçekten o tatil. Bronz bir insan olmayı, avukat olmaya tercih ettiğim için <laughs> şu anda bu işi yapıyorum.
Güzel şeydi programdı.
Evet, inşallah siz de keyif almışsınızdır bizim cevaplarımızdan.
Almış. Teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için arkadaşlar.
Net D ailesine ve bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Ayrıca Anlatamadım Podcast'i yapmamıza vesile olduğun için de ben tekrar teşekkür ediyorum sana.
Aa ben yapmışsın. Ben mi? Ha ben vesile. Ha tamam. <laughs>
<laughs>
Ben şu an kulağımı üfleyerek fare yiyor galiba benim şu an. <laughs> Beynim yedi galiba. Zaten 4 gram beynim.
Az önce karate yapar gibi konuşuyor.
<laughs> Ha ben
Sen vesile oldun tabii ki.
Evet ben kahvaltı yapıyorduk seninle. Oradan şey oldu.
<laughs> Çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
İşte benim hayalim gerçek olursa hepinizi bu dertten kurtaracağım bak.
Çok tanır ya sizi. Bak zengin olsun bak tanır ya sizi.
<laughs> Ben seni tanırım. Niye tanımayayım?
Beni tanır da bu adamların mı gideceksin yanına? Alın 50'şer bin lira çok zengin olmuyor.
Seni tanırım, böyle kartvizitimi veriyor. <laughs> Ayşe Balıbey sadece şey yazıyormuş kartıma, zengin.
<laughs> Senin kartı kesin sen led yaparsın kartı. Böyle yanıp gif var.
Ledli böyle zengin diye yanıp.
Böyle gif Ayşe'nin para döktüğü böyle gifleri koyarsın kartı. Hani böyle şeyler vardı ya çevirince oynuyordu.
Şöyle şöyle giflerim olur. Ay muhteşem olmaz mı?